Selamünaleyküm. Allah'ın selamı müminlerin üzerine olsun inşallah. Kardeşlerim, çok kısa bir bilgi verip kapatacağım. Yani maneviyattan aldığım bir haberi söyleyeceğim size. Ee, İç Anadolu bölgesinden çıkacak bu. Ee, yüzde doksan ihtimal. Yine de en iyisini Allah Teala bilir. Şöyle, e, biz insanların içme suyuna, artık her nereden katılıyorsa onu da bilmiyorum, İçme suyuna bir madde katacaklar arkadaşlar. Bununla aynı bu koronavirüsteki olduğu gibi e, ya insanların bağışıklık sistemini çökertecekler ya da işte virüs enjekte edecekler, atacaklar ya da başka bir madde atıp e, insanların birçoğunun ölümüne sebep olacaklar. E, benim aldığım maneviyattaki haber bu. Bunu yaklaşık ben e, bir buçuk hafta önce aldım bu haberi. Ama anca e, sizlerle paylaşabiliyorum. E, yani benim tavsiye edeceğim şey, e, tam bilmiyorum, bilen arkadaşlar araştırabilir ama hani arıtma e, taktırabilirsiniz ya da damacana ne alabilirsiniz. Her ne kadar e, arıtmana desek o da işte suyun minerallerini alıyor. Ama yine de e, zehirden ya da e, büyük hastalıktan kötünün iyisidir diyelim. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Görüşürüz.